Adolf Hitler, Saddam Hüseyin, İdi Amin, Joseph Stalin, Muammer Kaddafi ve Kuzey Kore'nin Kim ailesi. Yakın tarihin gördüğü en acımasız diktatörler. Sadece kendi halkları için değil, dünya için tehdit oluşturan bu diktatörler farklı coğrafyaların insanları. Tarzları, söylemleri farklı olsa da yöntemleri birbirine oldukça benziyor. Dünyadaki örnekleri üzerinden diktatörlerin yöntemlerini izleyenler hiç de zorlanmadan Türkiye ile özdeşim kurdu. Netflix'te yayınlandığı zaman Türkiye'de oldukça popüler olan Zorba Nasıl Olunur belgeselini anlatmanın zamanı geldi de geçiyor. Bold, 6 bölümden oluşan belgeseli masaya yatırıyor. Tarihi belgeselin ana fikri zorbaların ortak bir yol haritasının olduğu. Yani hepsinin yöntemi aynı. Gücü ele geçir, rakiplerini bastır, korku rejimi kur, gerçekleri manipüle et, yeni bir toplum oluştur, sonsuza dek hükmet. İşte bütün zorbaların izlediği yolun kilometre taşlarına Türkiye örneğinden bakalım. 1. Gücü ele geçir. Ekonomik iflas, koalisyon hükümetlerinin başarısızlığı, toplumun bazı kesimlerine yönelik baskılar ve halkın çözüm için yeni fikirlere ve kişilere olan ihtiyacı. 2002 yılında AKP'yi iktidara taşıyan etkenlerden bazıları. Ek olarak bunlara halkın vicdanını harekete geçiren mağdur sosu da eklenince iktidar altın tepside geldi. Ben sizdenim mesajını kuvvetli bir şekilde verdi. Ben de sizin yaşadıklarınızı yaşadım diyordu.
Ben sigortalı olarak geçti hayatım. 7 ay sonraya röntgen için gün verirler.
Bu aşama iktidarın değişmesiydi. Her şey normal seyrinde yaşanmıştı. Libya lideri Kaddafi gibi çılgın projeler kullanılacaktı. Bunun karşılığında mutlak güç isteyecekti. Ağını atıp avını bekleyen örümcek gibi sabırlıydı. Dengeleri gözetti. İlk durakta tekme vuracağı demokrasi, insan hakları, adalet gibi kavramlarla yolculuk etti. Yol boyunca ihtiyaçlara göre yol arkadaşlarını da değiştirdi. Kimler gitti, kimler geldi, bu isimleri biliyorsunuz. Sonsuz gücü elde etmek için kişiler, kurumlar, söylemler hepsi araçtı.
Avrupa Birliği üyelik süreciymiş. Şuymuş buymuş. Artık hiçbiriyle bizi tehdit edemeyecekler.
2. Rakiplerini bastır. Gücü ele alır almaz ikinci maddeye geçti. Yani rakiplerini bastır kısmına. Uganda diktatörü İdi Amin bir gecede ülkede asırlardır yaşayan Asyalıların mallarına çöktü ve onları ülkelerinden kovdu. Bizdeki durum şöyle oldu. Önce siyaset, sonra bürokrasiyi ele geçirdi. Sendikalar, sivil toplum, iş dünyası hemen hemen toplumu oluşturan tüm kesimleri çevreleyerek yoluna devam etti. Rakiplerini bazen yargı operasyonlarıyla, bazen ince dizayn hareketleriyle alt etti. Tek adam olana kadar böl yönet sözüne ithafla bölerek parçaladı. İlk kurbanın başına gelenleri tepkisiz gözlerle izleyenler, sonradan fazlasıyla nasibini aldı. Kendine rakip olarak kimleri mi görüyordu? Siyasi isimler, Gezi Hareketi, Kürtler, cemaat, kısaca kendinden olmayan herkes.
Şunu unutmayın. Şunu unutmayın. Bir taraf olan bertaraf olur.
Hitler'i tek adam yapan Alman parlamentosunun toplandığı Reichstag'da çıkan yangın 15 Temmuz'un benzeri. Yol uzun ve hala bitirilmesi gereken rakipler tek adamlık önünde engeldi. 15 Temmuz bunun için lazımdı. Rejimi değiştirecek, Cumhuriyet tarihinde görülmemiş tasfiye hareketi başlatacaktı. Belgeselde geçen ifadeyle yaşananlar onu şoke etmiyordu, ona ilham veriyordu.
Bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu.
3. Korku toplumu oluştur. Gelelim 3. maddeye. Korku toplumu oluşması için zemin müsaitti artık. Emniyet ve yargı eliyle Türkiye'de tam bir korku toplumu ortamı oluşturdu. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bırakın sokaklarda protesto yapmayı, sosyal medyada AKP rejiminin hoşuna gitmeyecek düşüncenizi bile dile getirseniz sabah kapınızı polis çalabilir. Ancak bunun doğruluğunu siz yine de denemeyin. O kadar çok kişi bu durumla karşılaştı ki artık parodisini izleyip hep beraber gülüyoruz.
Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Türkiye'de ben korkmadan düşüncemi ifade ediyorum diyenler varsa bilin ki burada iki ihtimal var. Olsa olsa rejimin izin verdiği ölçüde ve rejimin izin verdiği kişiler düşüncelerini ifade edebilir. Ya da hapishaneyi göze alanlar. Silivri soğuktur ifadesinin artık deyim olduğu bir ülke oldu maalesef Türkiye. Havuz basınında cezaevi reklamı dahi yapılıyor. Daha ne olsun?
Mahkumların aralarında para toplayarak buzdolabı gibi eşyaları alma hakları da var. İstedikleri zaman televizyon da seyredebiliyorlar.
4. Gerçekleri manipüle et. Dördüncü maddeyi sizle birlikte düşünelim. Türkiye her alanda gerçeklerin manipüle edildiği bir ülke. Siyasi eylemler ve söylemler tümüyle manipülatif. İstatistik Kurumu'nun rakamlarına takılmayın. Dert edecek daha önemli konular var. Adliyesi, mülkiyesi, emniyeti, hatta sivil alanda kurulan derneklerin bile çoğu rejimin aparatı.
Stalin basınla ilgili kullanışlı salaklar ifadesini kullanıyordu. Bizde de rejim medyasının az günahı yok. Türkiye'de bağımsız ve özgür medya tamamen susturuldu. Dürüst gazeteciler için hapishane mesleğin olmazsa olmazlarından. Şu anki durumda yayına devam eden onlarca gazete ve televizyondan bir tanesini izlemeniz kafi. Hepsini izlemiş olursunuz. Yalanlar üzerine bina edilenleri rejimin medyası bazen köpürtüyor, bazen görmüyor, en çok da ölü taklidi yapıyor. Alıcı ve satıcı memnun olunca gelsin nakarat halinde tekrarlanan yalanlar.
Polis araçlarımız yakıldı. Camilerimiz yakıldı.
5. Yeni bir toplum oluştur. Yeni bir toplum hayali diktatörlerin kılavuzunda 5. madde. Komut verince kitlesel bir şekilde yönlendirecekleri kalabalıkları ister onlar. Türkiye'nin sosyolojik yapısı ve tarihi mirası bu maddeyi biraz uygulanmaz yapıyor. Ancak çaba var mı? Tabii ki var. Yıldırma, korkutma, bastırma, sindirme operasyonu hep devam ediyor. Rafine toplum oluşturma girişimleri sadece baskıyla yapılmaya çalışıldığı için burada bir adım ileri, iki adım geri durumu var. Ama şunu bilin ki vazgeçmeyecek.
Ne bir eksik ne bir fazla. Türkiye biziz.
6. Sonsuza dek hükmet. Kuzey Kore örneğinde olduğu gibi babadan oğula geçen iktidar. Hangi muktedir istemez ki veraset sistemini? Tarih boyunca muktedirlerin amacı sonsuza kadar hükmetmektir. Bu maddeyi Türkiye'ye uyarlarsak bunun adı ölene kadar hükmet olabilir. Haliyle koltuğun altı ıslak, kendisi de vazgeçilmez olunca lider kültü canlı tutulmaya çalışılıyor. Tarihi şahsiyetlerle benzerlik kurularak alternatifi yok söylemi zihinlere kazınmaya çalışılıyor.
Sultan Abdülhamid'e yapılan o Hinoğlu hinlikler, şu anda da bakıyoruz dünyada aynı oyunlar oynanıyor.
Kutsallık atfediliyor. Troll çeteleri kerametlerinden bahsediyor. Kendisi de bundan rahatsız değil.
Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah.
Geniş bir özet yaparsak Türkiye'nin şu anki ortamında ilk 4 madde sıralaması iç içe olsa da hayata geçirilmiş durumda. 5. madde ise korkutma ve sindirme ile çalışmalar devam ediyor. 6. madde ise gönlünden geçen büyük arzu. Bunu gündemdeki seçimlere bağlarsak Türkiye'nin nasıl bir kavşakta olduğu da açığa çıkıyor. Tarihsel miras ve Türkiye'nin kendine özel dinamikleri bunun mümkün olamayacağını bize söylese de siz yine de fazla emin olmayın. Muktedirler açısından bilmekte fayda var ki, yaptıkları yapacaklarının teminatıdır daima. Bize inanmıyorsanız şu sözleri dinleyin. Tam 20 yıl öncesinde söylemiş.
Ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.